Bir havadis var mı? Bir telgraf, bir malumat.
Bir şey gelmedi kumandanım.
Hmm, anlaşıldı.
General Vasilye, acil.
Nedir o?
General Vasilye gelmiş kumandanım.
Ben iletirim.
Bizim böyle bir şeyden nasıl haberimiz olmaz? Bu vazifeye başladığım günden beri peşinde olduğum silahlar Ali Fuat Paşa'nın eline geçmiş. Nasıl olur böyle bir şey?
O kadar silahı Afyon'a yaya götürmeleri ihtimal dahilinde değil. Muhakkak devriye kuvvetlere yakalanırlardı.
Daha da mühimi bu işi kimin tasarrufuyla yaptıkları kumandan. Eşref'in adamları artık sayıcı oldukça az. Size Kuvva'dan malumat taşıyan bu muhbir, pekala aslında Kuvva için çalışan bir ajan olabilir.
Nereden vardınız bu kanıya general?
Nihayetinde onun getirdiği malumata göre Albay Stavro yola çıktı ama Eşref'in adamlarını bulamadı. Hatta Eşref'in adamları bizim geleceğimizden haberdardılar. Biz bu vazifeyle meşgulken onlar da pekala silahları Ali Fuat Paşa ve askerlerine sevk etmiş olabilirler.
Böyle bir sevkiyatı gözden kaçırmış olmamız mümkün değil. Tabii eğer bu nakliye bir yardım vazifesi adı altında yapılmamışsa.
Teğmen, sandıkları siz kontrol ettiniz. Şüphenizi çeken bir şey olmadığına emin misiniz?
Eminim. Sadece yardım malzemeleri vardı.
Silahlar artık elimizde değil. Şu halde Mustafa Kemal ciddi miktarda mühimmata da sahip. Bu vazifeyi kim nasıl yerine getirmişse bilmek istiyorum. Derhal bulun. O silahları kim nasıl nakletti derhal öğrenin. Çıkabilirsiniz.
Tahkikata Azize hemşireden başlamak icap eder.
Evvela silahların Afyon'a trenle ulaştırıp ulaştırılmadığını tahkik edin. Dün verdiğimiz onca demecin tezatına düşmeyelim. Eğer yardımlarla edindiğimiz itibarı kaybedeceksek kuvvetli kanıtlarımız olmalı. Asker, bundan böyle kumandan Vasili'yle görüşmeye gelen herkesin adını masamda istiyorum.
Emredersiniz kumandanım.
Buna konaktakiler de dahil.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.